Merhabalar, Geçiş Oyunu kanalımıza hoş geldiniz. Haftanın altını çizdiğimiz konularını konuşmak üzere bu hafta Barış Arıkan ve Hakan Gürsan'la birlikteyiz. Hoş geldiniz abi, nasılsınız?
İyiyiz. Euroleague şampiyonluğunu aldı Efes. Mutluyuz, iyiyiz yani.
Evet, gayet iyiyiz, mutluyuz. Keyfimiz yerinde. Güzel bir şampiyonluk oldu.
Bu aralar evet, zaten tam bir final hafta sonuydu. Cuma'dan başlayıp önce Final Four, yarı final, sonra Şampiyonlar Ligi finali, ardından final Final Four'da bir hafta sonu oldu spor severler açısından. Sonu da Efes'in şampiyonluğuyla harika bir şekilde bitti. Zaten bu hafta bu iki finali konuşacağız. Önce Efes'in şampiyonluğunu, daha sonra da Şampiyonlar Ligi finalini konuşacağız sizinle beraber. Efes sonunda başardı diyelim. Sürekli sonuna kadar getirip yıllardır arzuladığı Euroleague şampiyonluğunu sonunda elde etti. Müthiş bir final maçı oldu. Yani tam bir finaldi her şeyiyle.
Adına yakışan bir final oldu diyorsun.
Gergin mücadele, aynen kan ter, gözyaşı her şey de vardı bir taraftan da. Adına da yakıştı dediğin gibi Barış. Seninle başlayalım o zaman Barış. Maçtan aklında neler kaldı?
Valla
Bugüne günü konuşuyor olacağız şimdi. Bir gün sonra neler hatırlıyorsun? Bir öyle başlayalım.
ben 25 senedir bekliyordum bu şampiyonluğu. Ki 31 yaşında olduğum düşünülürse iyi bir zaman. Yani şey demiştik biz Hakan'la ve Furkan abiyle. Yani Real Madrid'e o iki maçı o şekilde vermek faydalı olabilir diye aslında CSKA maçında yarı finalde onu gördü Efes. Larkin çok kötüydü. O maçta da kötüydü ama finalde Larkin de çok katkı verdi. Hoca kazanmak için çok uğraştı ve karşılığını aldı.
Ve dün de kötü başladı esasında yani Larkin de maça baktığımız zaman.
Girmezken evet. Ama doğru oynadı. Yani şutu girmiyordu. Potaya gitti. Faul aldı. En sıkıştığı dönemde takımın. Hem rakip oyuncuları faul problemine soktu ki dün Brandon Davies mükemmel oynadı. Yani sahanın belki en iyi oyuncusuydu. İşte Larkin'le birlikte zaten en iyi oyuncusuydu. Yani Barcelona kazansa MVP olurdu rahatlıkla. Her şeyi yaptı. Üçlük de soktu ki son bir dakika kala bir tane kaçırdı sonunda da. Onu da soksa şampiyon yapacaktı belki Barcelona'yı. O Brandon Davies'in çıktığı dönemlerde faul problemiydi Larkin sayesinde.
Bu arada yani Jasikevicius'un da dersine çok iyi çalıştığını söylemek lazım. Hani sokamamaktan ziyade Efes kısaları şut açısına bile gelemediler maçın ilk yarısında, öyle söyleyelim. Çünkü değişerek savundu, ilk yarı değişerek savundu.
Dayak yediler.
Hem dayak yediler hem de değişerek savundukları uzunlar sürekli kısaların topuna atak etti. Yani o driplingini bozarak hani şut ritmine girmesini sağlamadılar. Ayakları da hızlı kısalar oldu, uzunlar kullanmaya çalıştı daha çok. İşte Brandon Davies, Claver gibi. Yani eğer söylenenler doğruysa tabii zeminin de etkisiyle kısaların verimli dripling yapamaması bayağı ekmeğine yağ sürdü.
Abi o da ayrı bir rezillik ya.
Ama yani bu durumu çözen Larkin'in direkt olarak potaya atakları oldu diyebiliriz.
Ya Hakan 25 yıldır diyorum işte yani Türkiye'nin, Avrupa'nın dört bir yanında abuk sabuk falan bir sürü maç izlemişizdir. Ben ilk defa zemin ve toptan dolayı oyuncuların şikayet ettiğini gördüm ya. Nasıl becermişler ben çok merak ediyorum. Yani Köln gibi Almanya falan bile yani. Nasıl olmuş anlamadım. Yeni bir salon falan da değil orası. Yani Almanya'daki en güzel, en büyük 2-3 basketbol salonundan biri. Yani inanılmaz ya. Nasıl zemin kötü olur ya? Nasıl parke düzgün olmaz? Ya muhtemelen evlerimizin çevresinde bir basketbol salonu bulsak parkesi düzgündür yani.
Abi yani salonu Türk müteahhitler falan yapmış olabilir Köln'de ya.
Olabilir.
Yani başka bir açıklamasını bulamıyorum.
Gerçekten inanılmaz.
Ya orada da kafalarına göre yapmıyorlardır ya. Denetleme daha sıkıdır yani. <laughs> Hemen Türk
Onlar
Denetlemenin
müteahhit var.
ayarlamıştır abi. Denetleyen de şeydir. Türk falandır. Ayarlamıştır onlar.
abi bombeli falan yani nasıl yapmışlar çok merak ediyorum. Neyse maça tekrar geleyim. Dediği doğru Hakan'ın. Yani çok iyi adam değişme savunması genelde mecburen yapıyorlar Efes'e. Ama Larkin'le Micic de alıyor potaya götürüyor onları. Ama dün işte Brandon Davies başta olmak üzere izin vermediler ona. Ama bir şekilde yani Larkin'in 4. çeyrek falan bulduğu basketleri hatırlarsanız yani bayağı 3-4 tane darbe alıp sonra topu bir şekilde potaya atıp basket faul falan alıyordu. Çok önemli bir galibiyet.
Şeye ne diyorsun peki? İkinci yarının başındaki James Anderson hamlesine? İlk 5'te onun için.
Valla James Anderson iyiydi. Biraz daha herhalde dirençli tutmak istedi takımı. Şeydi çünkü Beaubois ve Simon'dan hücum katkısı alamıyordu. Zaten onlar hücum katkısı vermeyince yani Anderson'la başlamak saçma değil. Orada bir şaşırtmak istedi belki.
Bence Simon'a top vermemek istedi Ergin Ataman orada çıkarken. Daha çok Micic ve Larkin kullansın topları diye düşünerek de bir tane sabit şutör, yani hani çok topu vurup kullanmayacak James Anderson'ı kullanarak hem de savunma tarafında James Anderson'ın daha sert ve daha reboundçı olduğunu da düşünürsek bilerek yani bunları gözeterek oynattığını düşünüyorum ki çok da iyi bir beş ortaya çıktı. Yalnız dünün kahramanlarından biri de Adrian Moerman.
Moerman müthiş oynadı ya. Ben çok severim Moerman'ı ama o ilk Final Four'dan sonra sakatlık geçirmişti. Ciddi bir sakatlık. Geçen sene de zaten çoğunda yoktu sezonun. Döndüğünde de tadı yoktu. Bu sene de yoktu ama en kritik maçta işini yaptı. Onu ben zaten Banvit döneminde falan iyi reboundçı olarak hatırlıyordum. Efes'te de fena değildi ama yani şu sayı katkısıyla da çok etkiliydi. Dün ama zaten Larkin, Micic şey yaparken o bir hücum reboundu çok kritik vardı. 3. ya da 4. çeyrekte galiba tam oyun sıkıştığı yerde. Çok faydalı oynadı ama dün şutlar girmedi. Ona rağmen kazanması da Efes'in iyi yani. Çok olumlu.
Mirotic'i de muhteşem savundu yalnız, onu da söylemek lazım.
Pleiss'a Mirotic'i de çok iyi savundu. Mirotic'in de çok iyi bir günü değildi. Yani son zamanlarda yarı finalde falan da çok aşırı iyi değildi şeyler. Ama şunu söylemek lazım. Dün Pleiss da gerçekten nasıl bir şey olur, tamamlayıcı oyuncu olur. Onu da gösterdi. Takımın en ihtiyaç duyduğu anda çok faydalı oldu.
Köln'ün öz evladı.
Köln'ün evladı değil. Ben baktım ona da Köln'de büyümüş. Aslında Bergisch Gladbach'lı. Yani Köln'e yakın. Yani ben öyle deyince şey zannettim. Değilmiş tam ama Köln'de büyümüş herhalde. Yani basketbola falan da orada başlamış.
Şeyi soracağım. Ergin Ataman'a tabii daha sonra ayrı bir parantez açmak istiyorum ama deminden Hakan da söyledi Larkin'i kazanmak için bayağı uğraştı diye. Bir ara o gerginlik de tavana gelmişti sanki ikisi arasında. Sonradan tekrar işin oradan dönüp son 12 saniyeye kadar böyle gel gitlerle gelmesi ve Larkin'le bahsettiğim Micic'in ağırlığını koyması maçı getirdi.
Ama o bir ara sanki kopup gidecek gibiydi orada. İnce bir çizgi oluştu gibi sanki maçın bir anında.
Onu iyi dengeliyor Ergin Ataman 3 senedir. Yani şeyi düşünebiliriz. Mesela çok daha olgun iki oyuncu söyleyeceğim. Geçen sene Fenerbahçe'nin başarısız olmasının sebebi Obradoviç gibi tecrübeli bir koçun Sloukas'la De Colo'yu bir arada kullanamaması, bir idare edememesiydi. Yani birbirleriyle araları bozuk falan anlamında söylemiyorum ama saha içinde olmuyordu yani ikisi birlikte. Ama Ergin Ataman çok daha kariyerleri aşağıda, yani onlar gibi kendilerini yeni yeni kanıtlayan iki tane yıldız adayı. Bir tanesinin yaşı var yine Larkin'in ama onları çok iyi kullandı ve dün yani final maçında dahi topu birbirlerine verdiler. İlk maç bitti, ilk birbirlerine sarıldılar. Onu bence çok iyi ayarlıyor Ergin Ataman. Yani ki günümüz koçluğunda da en önemli şeylerden biri bu. Ergin Ataman da Rakočević'le bağıra çağıra kavga eden kişiden bu ikisini idare eden kişiye geldi. Bence başarısının en önemli sırlarından biri. Taktik kadar bu konuda çok başarılı bence.
Valla ben açıkçası yarı finaldeki maçta Larkin'in son girdiği oyuna en son girdiği zamanki tavrından çok korkmuştum. Çünkü yani köşeye gidip topu bile istemiyordu en son oyuna girdiğinde. Bayağı hani şey olmuştu. Yani final için beni endişelendirmişti. Ama sağ olsun o endişelerin hepsini ortadan kaldırdı.
Çok ilginç yani bu seviyede profesyonel bir oyuncunun tarz, nasıl diyeyim, küslükleri çok ilginç geliyor bana.
Küslük değil de özgüvenini kaybediyor orada muhtemelen. Yani takıma yani şeyi düşünmüş olabilir. Girmiyor şutlar. Takıma zarar vermemek için de onu yapmış olabilir. Hani kötü anlamda düşünmemek lazım. Ya Efes kadrosunda öyle bencil bir oyuncu yok. Larkin, Micic de dahil başarının en büyük kaynağı da bu.
Ya oradaki küslük aslında oyuna olan küslüğünden bahsetmeye çalışıyorum.
Ya çok oyuna küs de değildi. Rebound kovaladı falan. Bir şeyler yapmaya çalıştı da yani kötü günüydü. Serbest atış kaçırdı falan. Yani oyunu bırakıp gitmedi. Ama kötü günüydü. Kötü bir dönemden geçiyordu. Ama final maçında üçlüğünü de soktu kritik anda. Başlarda kaçırsa da. Serbest atış çizgisinde hata yapmadı. O çok kritikti. Sürekli faul aldı. Sürekli sert fauller yapıldı. 2+1'lerle olsun, direkt iki atış olsun. Çok faydalı. Ben şunu söylemek istiyordum bir de. Yani bu başarıda herkes anılıyor ama Tuncay Özilhan'ı da ayrıca anmak lazım. Bu ülkede elde edilen bütün basketbola dair başarılarda Tuncay Özilhan'ın büyük payı var. Efes Pilsen'i kurduğu zaman ülkede pek basketbol namına bir şey yok. Yıllardır para harcıyor. Ergin Ataman da dün söyledi. Bizimle birlikte otelde kalıyordu. Geceleri uyuyamıyordu, çıkıyordu, <laughs> dolaşıyordu falan diyordu. Yani yaşı da var kendisinin.
<laughs>
Yani ona da çok ayrıca tebrik etmek lazım. Yani bizler de, yani ben de bir basketbol ateşi yandıysa, yıllardır izliyorsam Efes sayesindedir. Onun da kurucusu kendisi. Bu kadar yıl maddi manevi fedakarlık yaparak. Yanlışları da olmuştur tabii ki ama ülkemizde basketbolun gelişmesi konusunda en önemli kişilerden biri kendisi.
Yani katılıyorum. Hani Efes dediğimiz şey esasında Efes Pilsen bizim için ve bizim yaşlardaki herkes için. O takımın adı Efes Pilsen ve hala birçok insan Efes Pilsen olarak o takımın ismini kullanıyor ki yani bu Efes şu anda Anadolu Efes dediğimiz takımın Efes Pilsen olmasındaki ve bütün hani Türkiye'deki herkese basketbol sevdirmesindeki en büyük etkenlerden biri bu arkasındaki yani Tuncay Özilhan'ın ve ekibinin yaptığı yatırım.
Bir de şöyle Efes diyoruz biz şu an. O zaman da Efes diyorduk. Hiç yani başına gelen Anadolu'yu kabullenmedi kafalarımız zaten. Şu da var, gidip şey de yapabilirdi Tuncay Özilhan. Mesela Ülker yaptı onu. Takımı çekip mesela Galatasaray'a, Beşiktaş'a sponsor olup bu kadar parayı veya yarısını harcayıp çok daha böyle bir taraftar desteğiyle falan çok daha güzel bir şekilde, rahat bir şekilde, kafası rahat parayı verirdi, karışmazdı. Logosunu da koyardı. Çok daha rahat bir şekilde idare edebilirdi. Ülker bunu yaptı. Ama yani sevdiği için herhalde sporu bazen zarar da verdi.
Bir ara konuşuluyordu ama bu tarz birleşmeler.
Hiç kapanma olayı olduğundaydı herhalde biraz.
Ama şu anda Efes'in taraftara ihtiyacı kalmadı.
Bir de kapanma olayı falan vardı.
Efes'in taraftara ihtiyacı kalmadı bence şu anda.
Bu isim değiştirdiği zaman Efes Pilsen şey olacak.
Evet. Evet.
Yani şey diyordu, Anadolu grubu, yani kapansa Anadolu grubu olarak mesela Galatasaray ya da Beşiktaş'a, kendisi Beşiktaşlı galiba. Onlara sponsor olarak ilerleyebilirdi ama pes etmedi. Bir de yani daha önemlisi sıradan bir müessese takımı değil. Şimdi Vakıfbank'ta da gurur duyuyoruz. Ama Efes'in yaptığı mesela salon içi eğlenceler, maç günü etkinlikleri, sosyal medya sürekli mesela pazarlama alanında ödül falan alıyordu Euroleague'de. Yani sadece bir basketbol takımı değil, çok daha fazlasını da yarattı zamanda. Bir sürü koç yetinen, bir sürü oyuncu yetinen. Yani Efes marka olarak da yani şuna ben geçen bizim programda onu demiş zaten. Ya o seviyedeki bütün takımlar bir Euroleague şampiyonluğu kazandı. Yani Avrupa'nın zirvesinde olan takımlar bir denk getirip Efes'e de yakışır yani, olması lazım artık bir tane diyordum. Sonunda geldi yani. Çok yakıştı. Çok güzel oldu.
O kendine yakışanlardan biri de Ergin Ataman'dı. Ben oraya tekrar bir geri döneceğim ona.
Tabii.
Kendi deyimiyle kupa koleksiyonunu tamamlamış oldu. O öyle söyledi. 2002'de Siena ile FIBA Saporta Kupası'nı alıp başlamıştı. 2012'de Beşiktaş'la FIBA Euro Challenge'ı aldı. Galatasaray'la ULEB Avrupa Kupası'nı kazanmıştı. Dün gece de Euroleague'i alarak ULEB Avrupa Kupası'yla Euroleague'i kazanan da 3.
2015.
koç olmayı başardı.
4 farklı Avrupa Kupası kazandı ilk koç galiba, yani bilmiyorsam.
Yani kazanmadığı şu an sürekli FIBA kupa uydurduğu için FIBA Europe Cup'la şey var herhalde. FIBA Şampiyonlar Ligi var ki onları kazanmasa da olur.
Ben bir de kısaca şeye değinelim isterim açıkçası. Sertaç Şanlı'ya, yani rotasyon oyunculuğundan Final Four'da böyle kilit oyuncu olma yoluna doğru bir hikayesi var onun da. Türk sporcularının kendini geliştirmesi yönünde hep eksiği olduğu üzerine çok konuşuyoruz. Özellikle futbolda bunu çok bahsediyoruz bu konu üzerine. Ancak işte Beşiktaş, Trabzon, Uşak gibi kulüplerde oynayıp sonra Efes'le birlikte Final Four'da bir iz bırakmış olması onun adına da önemli diye düşünüyorum.
Şöyle sen söyle.
Ergin Ataman kaç senedir Efes'te?
Ergin Ataman'ın bu 3. sezonu tam bitirdi. Önceki sezon yarım sezon gelmişti.
Ve aldığı takım, ben de onu söyleyecektim, Euroleague sonuncusuydu. Sonuncu bitirmişti o sezonu Efes.
Tamam. Biz Sertaç Şanlı'yı kaç senedir konuşuyoruz? Doğru düzgün veya görüyoruz oynarken.
Şöyle, Sertaç Şanlı Beşiktaş'ta da iyiydi. Beşiktaş'ta da Ergin Ataman almıştı. Orta mesafe şutunu falan gelişti. Sonra 2 sene önce galiba, yani ilk sezonda yoktu. Sonraki sezon kadroya kattı galiba Beşiktaş'tan. Yani 2-3 senedir var. Ki 91 doğumlu, yaşı da 30.
Yani soracaklarım bu kadar. Yani Sertaç Şanlı'nın bugünkü yani geldiği yeri en çok ben Ergin Ataman'a bağlıyorum. Tabii kendi çalışması, yeteneği vesaire arkasında olmakla beraber herhangi bir başka koçla çalışsaydı başka bir sistemin oyuncusu olacaktı.
Kesinlikle.
Ama Ergin Ataman'ın sistemine o kadar uygun bir oyuncu ki Sertaç. Hem dış şut yeteneği olsun hem perde sonrası devrilme ve doğru yere devrilme gibi meziyetleri olsun. O mobilitesiyle sisteme çok uyum sağladığı için Ergin Ataman için de müthiş bir koz oldu. Ama Ergin Ataman sayesinde bence artık Mustafa'nın dediği gibi kilit oyunculardan biri haline geldi.
Beşiktaş'ta da Ergin Ataman'la çalışıyordu bildiğim kadarıyla. Yanılmıyorsam. Orada zaten gelişmeye başladı. Efes'te de yani işte Euroleague finaline ilk 5 çıkan bir uzun oldu ki milli takımda da uzun yok biliyorsun. Çok o açıdan önemli kendisi.
Niye abi, Semih Erden var, beğenmiyor musun?
Yani yıllardır Semih Erden var ya gerçekten. Hep de yazın sözleşmesi biter, milli takımda iyi oynar, sözleşme kapar. Onun için Semih Erden de milli takım için önemli bir oyuncu.
Abi inanılmaz bir şey gerçekten.
O da bir şekilde yolunu bulanlardan.
Ya 86'lı o da 35 yaşında aslında ama yani fiziksel durumu çok kötü değil ama biraz sorunlu bir insana ya. Yani her sene aynısı oluyor. Bir kafa gidiyor sezon içinde. Sonra milli takıma mecburen çağrılıyor. Orada sözleşmesiz, kulüpsüz gitmiş oluyor. Orada bir kendini gösteriyor zaten, oynayacak oyuncu yok. Ondan sonra yeniden kontrat kapıyor. Bu yazda olur herhalde kadroda. Gerçi Alperen falan da var ama kadroda olur herhalde.
Evet, Euroleague'i ufaktan toparlayalım isterseniz. Var mı eklemek istediğiniz?
Vallahi yok, teşekkür ediyoruz Efes'e.
Evet, ülkeye bir Avrupa Kupası daha kazandırmış oldular. Gerçekten mutluluk verici bir olay hepimiz adına. Dediğin gibi teşekkür ediyoruz Efes'e, Ergin Ataman'a ve arkasında emeği olan herkese. Oradan başka bir finale, Şampiyonlar Ligi finaline geçeceğiz.
Geçmeyelim.
Manchester ve
Niye ya, üzüldün mü, ne oldu?
Ya Pep hocam kaybetti diye üzüldüm de Tuchel'i de severim ya. Konuşmuştuk ilk geldiğinde Chelsea'ye de.
Vallahi Tuchel 3'tür, Pep'in kelinden öpüyor.
Valla Tuchel geldiğinde konuşmuştuk biz programda, hatırlıyorum. Ben Chelsea'ye çok uyacağını düşündüğümü söylemiştim. Hatırlıyorsundur Mustafa.
Evet.
Ama bu kadar tabii beklemiyordum.
Çok çabuk
Fazla uydu biraz.
Allah.
etki edip takımın kaderini değiştirdi neredeyse. Yani sezon aşağı yukarı tam olarak ortasında geldi. Chelsea bambaşka bir yerdeyken sezonu Şampiyonlar Ligi şampiyonu olarak bitirdi. Oyun olarak da çok ciddi etki etti takıma. Bazı oyuncuları kazanmayı da başardı. Her ne kadar Werner hala bitirici olarak <laughs> kötü bir durumda olsa da takımda çoğu oyuncunun performansına da büyük katkısı oldu.
Rüdiger.
Ki zaten bu başarının arkasında da bu var. Bir taraftan da Pep Guardiola'nın da korkulu rüyası olmaya devam etti. Bir finalde daha onu yenerek elinden kupasını aldı ki Guardiola Barcelona'dan sonra hem Bayern Münih'te hem City'de tek amacı Bir taraftan da Şampiyonlar Ligi'ne aslında ulaşmak bu iki takımla ama bir türlü bunu başaramıyor. Sonunda bu sene çok yaklaşmıştı yine ama dediğiniz gibi Tuchel onun elinden kaptı.
Abi çünkü hep bir macera arıyor Guardiola. Yani çıktığı 11'de orta sahayı, yani o geçiş savunmasını yapabileceği oyuncu yoktu elinde. Yani İlkay, Foden, De Bruyne. Ya bunların hiçbiri Chelsea'nin geçişlerini savunabilecek oyuncular değiller. Yani Rodri yoktu, Fernandinho yoktu ilk 11'de. Yani çok hücumcu bir orta sahayla çıkarak orta sahada aynen Bernardo Silva da vardı.
Evet. Bernardo Silva da var, onu saymadın.
Ya bu hücumcu orta sahayla sahaya çıkarak işte karşında Kante var. Jorginho'yu pek saymıyorum ben sevmediğim için ama Kante zaten inanılmaz bir maç oynadı. Maçın en iyisiydi kesinlikle.
Kesinlikle.
Karşında Kante var, Mason Mount var, Havertz var, Werner var. Bunların hepsi istediği zaman, Kante'yi saymıyorum. Kante her zaman savunma yapıyor. Bunların hepsi istediği zaman savunma yapabilen, koşabilen, iyi baskı yapabilen oyuncular. Ki ilk yarıda da esasında bu şekilde yordular biraz yani. Hani o oyun planını ilk yarı ve ikinci yarı olarak ayırdığımız zaman farklı farklı oyunlar ortada gördük. Özellikle golden sonra ve çok da iyi bir takım savunması yaptıklarını söylemek lazım.
Kante çok acayipti ya. Bir ara ceza sahası içinden top çıkartıp hemen ceza sahasının önünde pas verip taç çizgisinde tekrar topa müdahale ederken yani birkaç saniye içinde görebiliyorduk. Her yerdeydi yani maçın sonuna kadar.
Yani uzun zamandır hani Şampiyonlar Ligi finallerinde gördüğüm en iyi performans olabilir Kante'nin performansı.
Ben de şunu söyleyecektim. O kadar iyi savunma yaptırdığı takım da yani Rüdiger, bir süre Thiago Silva'ydı ama çok bitik bir Thiago Silva. Sonrasında Christensen, Azpilicueta, kanatlarda işte Reece James falan. Yani çok da iyi bir kadro yok orada ya. Rüdiger yıllardır Stuttgart'tan beri takip ediyorum. Hiçbir zaman böyle beni tatmin eden bir performans koymamıştı ortaya ama bu üçlü de iyi oldu. Bayağı iyi oturdu. Zaten
Ama ilk yarıda bir müdahalesi var. Müthiş.
yani çok iyi verim aldı. Şey söylemiştim ben geldiği zaman. Ya bu Alman olan da işte genç oyuncuların çoğundan faydalanacağı belliydi. Mesela Havertz için falan çok uygun bir hoca kendisi. İşte Pulisic'le zaten Dortmund'dan tanışıyorlar. Werner'le de yani vardır mutlaka diyaloğu. Onları zaten bir şekilde değiştire değiştire iyi kullanıyor. Şeyi de ben Dortmund Bayern maçlarında hatırlıyorum. Tuchel sezon başı planlamasını çok iyi yapmıştı Dortmund'la. Klopp'tan sonra gelmişti. Ama şey maçında bir Dortmund Bayern maçında bir üçlüye dönmüştü. İşte Bender'i falan geriye çekmişti, Sven Bender'i. 5 yemişti Bayern'den. O Guardiola o zaman şeydi yani, o zaman taktiği yapan yani şey daha şeyine sadık kalan Guardiola'ydı. Klopp Tuchel uğraşıyordu değiştirmek için bazı şeyleri. Şimdi bugün bu dünkü finalde tam tersi oldu. Yani Guardiola sisteminin çok dışına çıktı. Yani şeyle çıkmak çok saçma. Ortada bir tane böyle sabit biri olmadan, o pas oyununu oynamak için de sağlam kesici biri olmadan o çok kapanacağı için Daha incecilerle çıkmayı düşündü. İşte çabuk Mahrez'le Sterling'i iki tarafa atıp onların çabukluğundan faydalanmak istedi ama yani hiç olmadı. Ha şu da
Abi hep bir şov var ya. Ben şuraya beki alayım. Bek orta saha gibi oynasın. İşte daha içeri girsin. Öbür bek oradan gitsin falan. İki tane stoperle kalayım. Bana yeter. Ben bu adamların önünü keserim bilmem ne falan. Hep böyle bir yani rakiplere üstten bakışçı bir düşünce. Hep de finalleri bu şekilde kaybediyor.
bence üstten bakış değil işte ya. Yani hep bir şey bence. Hep daha iyisini yapayım diye ve kendini zorluyor.
Ya kendini zorluyor ya da neyse yani hani daha iyisini yapayım diye bir şey yok abi. Böyle bir şey olur mu yani? Görülmüş şey değil çıktığında.
Ya City'ye baktığın zaman son 4 aydır çok üstün değil mi? 3-4 aydır üstün. Oynadığı her maçta neredeyse üstün. Tam Chelsea 2 maçta kaybetmiş olabilir ama yani taktik değiştirmesi gereken aslında bu maça takımını uyarlaması gereken Chelsea olması lazım.
Evet.
Tuchel olması lazım normalde. Ya tabii ki 1-2 numarası vardır Tuchel'in de, takımını hazırlamıştır ama olağan zemine daha sadık kaldı. Guardiola daha radikal değişiklikler yaptı ve geriye düşmesine rağmen bir noktaya kadar da sabretti. Çok vakit kaybetti orada.
Evet, bir de Chelsea yani Tuchel'in orada fark yarattığı şey, tamam belki senin deminden saydığın gibi isimler tek tek çok parlak gibi görünmese de o Tuchel'in onlara verdiği görevi çok iyi yapabilen isimler olarak göze çarpıyor ki maç boyunca da onu gördük. Yani hiç o konsantrasyonu bozmadan tıkır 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 işletmeyi başardılar ve karşı taraf bir müddet sonra o şeyi kaybediyor. Da herhangi bir, nasıl diyeyim, o zinciri kıramadığını sürekli gördükçe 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 bu sefer de karşı tarafın sen zihinsel olarak şeyini bozmuş oluyorsun. Ki De Bruyne'nin de sakatlanıp bir de çıkması iyice işleri zora soktu.
Bir de Tuchel için şunu söylemek istiyorum ben. Onun en büyük problemi ikili ilişkileriydi. Yani oyuncularla ilişki sıkıntılıydı. Yani zaten futbol bilgisi, taktik bilgisi üst düzey bir hoca ama oyuncularla ilişkileri sıkıntılı ve hocalık yapan herkes de der yani. Yani %70, %80'i aslında insan ilişkisidir. Onu ikna etmektir, ondan motive etmektir. Yani sadece bizim anladığımız anlamda bam bam basalım anlamında söylemiyorum.
Tabii.
Tuchel Paris Saint-Germain'de bence bunu çok geliştirmişti. Yani çok sıkıntılı bir takım Paris Saint-Germain. Tımarhane gibi.
<laughs>
Neymar'lar. Ya en uyumlusu Di Maria'nın bile 1000 tane şeyi çıktı bu sene. Onlarla final oynadı ki kazanabilirdi. Kaybetti Bayern'e karşı. Sonra bir şey Dortmund'dan da çünkü yani Dortmund yönetimiyle anlaşamayıp kovulmuştu. Çok başarısız değildi yoksa. Paris'te de bir sorunlar yaşadı ama oyuncuları, o takımı bir sene Şampiyonlar Ligi finali yapması çok büyük olay. Özellikle Paris çok sıkıntılıydı. Onların ligi yarım kaldı. 3-4 ay yattılar, sonra geldiler. Sadece Şampiyonlar Ligi maçlarına çıktılar falan. Bu sene de Chelsea'ye gelip bu oyuncularla ilişkilerin de çok iyi olduğu gözüküyor zaten. Çok gelişimi gerçekten çok takdir edilesi bence.
Kenarda da tribünleri coşturmaya çalışması maç sonu.
Ya biz de gaza geldik ya. Tribün görünce o da gaza gelmiştir.
Taraftarlar da unutmuş herhalde taraftarlığını. Sürekli Tuchel'in ayağa kaldırma çabaları, sürekli onu izledik. Bir taraftan da çok da güzel oldu yani, gerçekten çok özledim. O ilk takımların sahaya çıkarken ki o gürültüyü duymak, bir taraftan da Şampiyonlar Ligi müziğini falan duymak Gerçekten çok özledim.
Eskiden stadın yarısı dolu olduğunda bana böyle boş gelirdi yani. Uğultu geliyor gibi gelirdi tribünlerden. Böyle tezahürat falan bir şey gelmezdi bana. Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın biraz boş olduğumu rahatsız olurdum. Şimdi şey gibi ya, iğne atsan yere düşmez gibi geliyordu ki %30 mu kapasite, öyle bir şeydi yani. Yetti bize.
Yetti. İyi ki İstanbul'da olmamış dedirtti yani sahne finalin. Umarım 2 sezon sonra 2023'te konuşuluyor ama daha kesin değil.
İnşallah gideriz. Akredite olur gideriz. Sana söz vermiştin geç.
Kesin orada oluruz ya. Ama bakalım işler oraya gelecek. Barış geçen de
Şunu söylemek istiyorum. Hakan bir şey söyleyecek galiba da ben sezonla ilgili de bir şey söylemek istiyorum sonra.
buyur abi.
Hakan bir şey söylüyordu da hani alakalıysa.
Onu söyleyeyim o zaman. İyi ki İstanbul'da olmamış demişken dünkü Final Four kutlamalarını da gördükten sonra hani burada işte Formula 1'de bile şampanya patlatılamıyor geldiği zaman hani kötü bir görüntü oluyor ama dün inanılmaz bir Final Four'da kutlama vardı kupadan sonra, onu da belirtmek lazım. İstanbul'da öyle bir organizasyon olsa ne olacak diye de bir an düşündüm.
Yani adı Efes Pilsen olan bir kulüp de gazozla kutlamasın ya.
Bir şeyleri patlatsınlar yani, değil mi?
En az. Ben de şunu söyleyecektim. Ya bu sezon bitti şimdi Şampiyonlar Ligi'nde gerçekten Chelsea Porto dışında da zor kurallar çekerek geldi. Real Madrid'i eledi, Atletico Madrid'i eledi, City'yi eledi. Yani iyi bir sezon geçirdi. Hak ederek de şampiyon oldu. Ama şunu da söylemek lazım. Şampiyonlar Ligi'nde başarı ve başarısızlığı çok küçük detaylar belirliyor. Yani lig gibi değil. Guardiola'ya tabii ki finalde yaptığıyla başarısız ama sezon boyunca bence başarılıydı. Özellikle takım bir ara çok dibi görmüştü. Oradan çıkarması da çok büyük başarıydı. Bence sezonun en iyi takımı Chelsea'de, Manchester City'de değildi. Bayern Münih'ti. Ya benim izlediğim Paris Saint-Germain maçı özellikle ilk maç kaybetmesine rağmen sezonun en iyi maçıydı. Ve yani iki Paris Saint-Germain maçının birinde 15 dakika Lewandowski oynasaydı bence Bayern Münih Şampiyonlar Ligi'ni yine kazanırdı.
Ya zaten sezonun tamamına baktığın zaman gerçekten kalite olarak, futbol kalitesi olarak o eşleşme gösteriliyor hep. Ki öyleydi de kalite olarak. Ama işte o ufak detaylar, Lewandowski'nin olmaması ya da bu maçta Kante'nin Chelsea'de olması bir takımın lehine getirirken diğerinin aleyhine oluyor. O ufak detaylar belirliyor her şey.
Fazla değil, 15 dakika istiyorum ben ya. 15 dakika girseydi böyle ayağı sargılı falan. Özellikle ilk maç 2 tane falan atardı, öyle bir maçtı yani. Yarım dakikada bir pozisyon olur.
İğneyle oynasaydı be kardeşim. İğneyle oynasaydı ya.
Ya işte Avrupa Şampiyonası var, ligin sonu var. Oynayamadı herhalde. Gerd Müller'in rekorunu falan kırdı sonra. Ya her sene Şampiyonlar Ligi şampiyonu olamıyorsun işte, onu demek istiyorum. Bu tip şeyler, şampiyonalar ya iki maç dahi olsa çok küçük küçük detaylar belirliyor. Çok başarılı olsam bile işte mesela Bayern Münih'te bence Guardiola başarılıydı. İnsanlar başarısız oluyor. Tamam yani Şampiyonlar Ligi'nde hataları vardır. Ama gerçekten çok küçük detaylar belirledi. İşte bir penaltıyı kaçırdı mesela. Thomas Müller kaçırmıştı mesela Atletico Madrid maçında. Kaçırmasa finale çıkıp kazanacaktı muhtemelen. Yani çok küçük detaylar belirliyor bazı şeyleri. Onun için hani başarı ve başarısızlığı da iyi düşünmek lazım. Açıkçası en büyük keyfi de Şampiyonlar Ligi'nin bu aslında. Yani lig gibi değil. Lig usulü oynansa belki Bayern Münih 1-2 hafta önceden garantileyip şampiyon olacaktı. İşte Süper Lig'e de biraz gönderme. Avrupa Süper Ligi. Yani bu sezonki performanslara baktığımda City ile Bayern Münih çekişirdi. Bayern Münih bir 5-6 puanla şampiyon olurdu belki. Çok bir heyecan olmazdı. Ama Şampiyonlar Ligi olunca işte bir şey oluyor, bir eleniyor, gidiyor.
Chelsea finalde bir taktik hatasından faydalanıp şampiyon yapabiliyor. Zaten keyfi de bu.
Öyle.
Aynen katılıyorum ben de. Zaten böyle olması.
Kante demişken deminden şey aklıma geldi. Kupa töreninde sevinç yaşarken arkada kalmış. Boyu da küçük ya. Ön tarafta hiçbir şey göremiyor. <laughs> Kendi kendine zıplarken şey fark ediyor. Rüdiger kaldırıp omuzunun üstüne.
Kurt Zouma, Kurt Zouma, Kurt Zouma. Rüdiger değil.
Ha, Zuma mıydı? Pardon.
Evet.
Pardon. Çok komik. O geldi birden aklıma.
O da maskotu gibi zaten takımın Zouma.
<laughs> Kante de müthiş.
Bu arada şunu da söylemek istiyorum.
Çok eğlenceli bir adam. Belli tipinden de.
Şunu da söylemek istiyorum. Mali ile gitmiştik Süper Kupa finaline Liverpool Chelsea. O gün sahaya çıkan Chelsea'de transfer yasağı vardı ve hoca Lampard'tı. Gerçekten bu başarıyla ilgili sezon ortasına ayrıldı ama onun da çok büyük payı var. Bu takımın iskeletini kuran, yoktan genç oyunculardan bir yapı kuran oydu. Tam sene başında olmadı bir şekilde. Ama transferleri yapan da oydu. Havertz'i, Werner'i. Ziyech pek olmadı ama onları yapan da oydu. Onun için başarıda onun da çok büyük katkısı var. Yani uyumsuz, darmaduman bir takım alsaydı Tuchel belki de yani muhtemelen başaramazdı.
Evet.
Mason Mount'lar falan hep onun eseri.
Evet, arkasında fırtınalar koparan bir takım bırakmadı en azından Lampard. Hani enkaz devralmadı Tuchel alırken. O açıdan Barış'a katılıyorum ben de.
Bir de şey var. Hep deriz ya teknik direktör değişikliği hep eleştirilir. Türkiye'de zaten şey gibi olduğu için o iş. Ama burada o kadar zamanında ve şey bir değişiklik yapıldı ki Chelsea yönetimi de kutlamak lazım. O sportif kararı alan kişiyi tam zamanında doğru isme direkt takımı devretmeyi de başardılar. Oradan da bu sonuç geldi.
Orada bir hassaslık var. Bizde mesela kan değişikliği deniyor. İki maç kaybediyorlar. Kan değişikliği. Ya aslında öyle değil. Yani eğer bir yapı kuruyorsa hoca ve hani bir şeyler oluşturmaya çalışıyorsa, filizlenen bir şeyler görüyorsan gerekirse sezonu feda edip sabretmek lazım. Ama yani artık hocayla oyuncular arasındaki ilişkiler kopmuş. Takımın ne yaptığı belli değil. Yani arada bir fark var. O ikisi arasında bir fark var. Yöneticilik de bu. Onu gözlemlemek lazım. Yani Chelsea'de belki de artık o bağ kopmuştu. Tuchel gelince o bağı yeniden kurdu. Oyuncularla ilişkisi dediğim gibi kuvvetli. Yeni transferlerle geçen sene kurulan takım arasında bir uyum yoktu bence. Sıkıntı oydu. Tuchel onu çok güzel harmanladı. Yani o aradaki farkı görmek yöneticilik de biz de iki maç kaybedince ya yeni bir hoca getirelim de bir gazlasın, iki maç kazanalım diye bakılıyor. Sonra iki maç kazanıyor, üç maç kaybediyor, yine kovuyorlar falan.
Bizde işler anlık motivasyonlar üzerine kuruluyor. Burada sistemler üzerine kurulduğu için farklı sonuçlar elde edilebiliyor tabii ki. Aynı hatayı sürekli tekrar ederek yeni güzel bir şey üretmeye çalışıyoruz ama maalesef işler öyle değil. Finalden uzaklaştık ama var mı eklemek istediğiniz başka?
Benim kalmadı ya, ben fazla fazla söyledim.
Vallahi benim yok.
O zaman yavaştan bu haftalık da altı çizili noktalayalım. Barış Arıkan ve Hakan Gürsan'la önce Efes'in Euroleague şampiyonluğunu konuştuk. Daha sonra Chelsea'nin Manchester City karşısında Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu konuştuk. Önümüzdeki hafta yeni konularla tekrar karşınızda olacağız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.